Kayıt.
Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da akıllı röle ile akıllı telefonumuzu eşleştirip bu ampulü yakacağız. Ee, yine bir uygulamamız var. Şu şekilde göstereyim. eWeLink. Önce uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Uygulamayı indirip açtıktan sonra cihaz ekle diyoruz. Hızlı eşleştirmeye basıyoruz ve bir cihaz ekle basıyoruz. Ee, sonrasında yine aynı Wi-Fi ağında e, birbirlerini bulmaları lazım iki cihazın. Sonraki adım diyoruz. Evet arkadaşlar, bağlantı bu kısımda yapılıyor. Şurada gördüğünüz dört maddede mavi tik olunca e, cihazımız röleye bağlanmış olacak. Evet, maddelerimiz sırasıyla bağlanıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız bağlandı. Burada diğer uygulamalarda da yaptığımız gibi isim verebiliyoruz. Ben yine Mehmet diyeceğim. E, buradan da bir oda ekliyoruz ve finish'e basıyoruz. Arkadaşlar şu an uygulamamız bağlı. Ee, şöyle bir tuş gelecek karşımıza. Ee, şöyle bir tuş gelecek karşımıza. Tuşa bastığımız zaman ampulümüz yanacak. Tekrar bastığımız zaman kapanacak. Evet, video bu kadardı. Teşekkür ederim.